Şimdi önce kahve alıp sonra arabayı temizleyip kısa bir yolculuk yapacağız bugün. Önce kahveyi yapmaya gidelim. Bu patatesler benim. Değil mi? İki tane Nescafe Gold koyduk. Bazı insanlar granül, yani bu çözülebilen kahvelerden çok haz etmiyorlar. Daha çok filtre kahve içiyorlar. Benim için kahvenin lezzetinin çok da bir önemi yok. Ben sadece kahveyi sıcak olduğu için ve kahve tattığı için içerim. Kahveyle alakalı her şeyi içebilirim. Benim için fonksiyonu sıcak olması, beni sıcak tutması, içtiğimde bana iyi gelmesidir. O yüzden çok da fazla bir şey beklemem bir kahveden. Kahve, kahve tatmalı ve sıcak olmalı. Bu kadar. Bunları verebiliyorsa bana iyidir. Buna da su dolduracağız. Evet. Bu bir kar fırtınası. Neyse. Gidip siktir, içeri kar girmiş. De nereden girmiş? Ulan bir bok görmüyorum ki ben.
Direksiyonumun yağlanması lazım. Her neyse. Kapını çarptım. Bir araba gördüm. Tamam. Tam burası temiz görünüyor. Şöyle bir.